Herkese selamlar dostlar, ben Akif James. Bugün sizlerle efsane, manyak, çılgın ötesi videoyla daha karşınızdayım. Kardeşlerim, üstümde 7 BGL var. Şimdi 7 BGL var, iyi, hoş, güzel. Bunu biraz arşı alaya çıkarmaya çalışacağız. Fakat çıkarmadan önce videoya like atıp, bakın YouTube'a geri başladım. Bak konuşamıyorum, sesim gidiyor. YouTube'a geri başladım. Bir like'ı patlat kardeşim. Ben ne kadar kazanırsam size de o kadar kazandıracağım. Şu an tayfanın güncel linki tayfapat 14. Böyle işte 100'e kadar gidiyor. Bunda herhangi bir sorunumuz, sıkıntımız yok. Akif Market ve Akif Account aktif. Bunlardan yana da bir sorunumuz, sıkıntımız yok diye tahmin ediyorum. Buraları kullanabilirsiniz. Bunun yanında bir de Gece Pin artık yeni sponsorumuz. Valorant, Growtopia hesaplarınızı satabilirsiniz. Hesap alabilirsiniz. Sayfayı bir inceleyin. Gece Pin zaten çıkar şuralarda bir yerlerde artık, bilmiyorum. Orayı da inceleyin. Başka kardeşim, WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubuna giriyorsun. 18 yaşından büyük herkese yaklaşık 40 DL'lik bir para kazandırıyorum. 18 yaşından küçük kardeşlerim de girsin. Bunlara da yine aynı şekilde çekilişler vesaire yapılacak. Atıyorum bir gün Gece Pin'de 500 liralık kod vereceğiz. Bir gün işte Akif Market'te bilmem kaç liralık kod vereceğiz gibi gibi. Buraya girin, burada kalın kardeşim. Şimdi 7 BGL'miz var. Tayfaya gidecektim. Gittim ama tayfa kapalı. Şöyle göstereyim. Tayfa pat 14. Yani az önce bir ban wave'i gördüm zaten. Şu anda kapalı. Bir bakalım. Açılırsa ona göre bir ayar çekeceğiz. Evet. Geldik bakalım. 4 vurdu. Çok iyi. 4'e 4. Oğlum düşük mü vurmuştu? 3 mü vurmuş?
Ne yapıyoruz? Hemen scamliyoruz.
Neyse Allah, anlamadım. Devam. Ne diyor? Okey. Salak mısın oğlum? Ne sikemi? Go. Anlamadım ki. 3 mü vurdu sandım. Diğer admin 3 vurmuş. Devam. Sıkıntı yok kardeşim. Az daha cıkkalıyorduk. Şaka şaka. Devam ediyoruz bakalım. 5'e 9. Tabii kanka adamın... Neyse. Devam. Haydi bakalım. Vurduk. 7'ye. Kanka sabahtan beri yemin ederim diğer adam bunu tokatlıyor ya. Bütün 9'lar bize mi denk geldi gerçekten? Vurduk. Vay
Anasını satayım ya.
Yine 9 he. Tamam. Güzel. Haydi oğlum bir tane daha. En azından 7'ye çıkıp sonra 50-50 girmek istiyorum. Açık konuşmak gerekirse. Kanka yeter artık ya. 9-0 9-0 oğlum durma bir. Güzel. Winledik tekrar. Haydi oğlum. Haydi kanka. Artık ne oldu? 9-0 atma da kazanalım. Heh, buna 5 atarsam üzülmeyeceğim. Valla. Güzel. Drop always please. Diyelim. DL'mizi versin. Kral üstünde.
I will go but drop her.
Okay.
Haydi bakalım. Kral bu bizi uğraştıracak. Bu DL'mizi getirsin, devam edeceğiz. Sadece şöyle bir şey var. Hiç de bir şey yok. Video like at kardeşim, devam. Haydi bakalım. Beyler. Biz buna kaldıysak boku fena edik. Tayfanın acil açılması lazım. Kaç dakikadır bekliyorum ben? 3, 4, 3, 5 dakikadır bekliyorum. Baştaki olay için de aptal aptal yorum atmayın. İstesem videodan kestiririm. İstesem videoya koymam. Yani anladınız mı? Keyif tamamen benim keyfim. Videoya koyuyorum. Bro ne yapıyorsun? He -1 to me. Pull him another room. Evet. Geldik bakalım. Var ya biz ayva yedik ya. Bu salakların arasında yemin ederim. Geri mi vereceksin? Güzel. Aç bakalım. Bak orada 7 atacaktım. Şimdi bu adam 6 atarsa fena tilt olacağım. Haberiniz olsun. Bak 5'e 6 atarsa öyle bir tilt olacağım ki. Nerede o? Burada. Kanka. Ya beni niye kanserliyorsun ya? Beni niye kanserliyorsun ya? Güzel. Ver kral. Drop. Ya. Kanka. Ben bir şu DL'yi alayım bakalım tayfa açılmış mı ya? Mentalimi fena patlatıyor bu salak herif. Evet devam ediyoruz. Haydi bakalım. 4. Kanka ne olur vur bir 12-11. Hadi 12-11. Kanka çok yavaş bu ya. Bizi ne olur başkası olsasın. Bir bakacağım başkası var mı bunu kaybedersek. Hadi oğlum 12-11 vur. Bundan bir çıkalım ya.
A few moments later.
Haydi kral. Kanka niye herkes 19'a... Tamam sakiniz. Sıkıntı yok.
Tabii efendim.
3'e 0. Gayet güzel. Gayet tatlı. Kanka sen de gitme bari ya. Oğlum tayfa tayfa ah tayfa ah. Ban yemiş ya. World kapandığı için bir takım unlucky Kentucky Fried Chicken durumlar olmuş.
12 seconds later.
Bir tane daha 0 koyarsam benden zevklisi yok ama sanki adam ulti açacak gibi. Hadi oğlum 3'e 2 1 atmayayım. Kanka bak. Ya ne olur ya. Ya ne olur 8'e 5 atsaydım mesela, anladın mı? Kanka 1'e de 1 atarsam mentalim patlayacak. Çok güzel. Haydi oğlum. Drop drop drop. İşte bu bebeğim. İşte bu. İşte benim oğlum.
İşte benim oğlum.
Pıt. Vurdum mu lan bir ulan var ya. Bir 36'yı koysam kırmızı kırmızı. Ah ah. Vur kral.
3'e 9. Gayet güzel. Gayet tatlı. Bunu en azından bir 10 BGL yapmamız lazım. Açık konuşmak gerekirse minik dostlarım. Pıt. 15'e ver 16'yı. Oğlum bir an kazandım sandım ya. Bir an kazandım sandım gerçekten. Pıt pıt pıt. Bunu kazanamayız gibi. Bok yemeye başlıyoruz beyler. Aynen öyle. Bundan sonrası bok çukur ya. Eminim ben. Haydi oğlum. Haydi. Ya kanka mesela bak yemin ederim bu oyunda bir şey var. Gerçekten ya. Gerçekten bu oyunda bir şey var. Eminim ya. Mesela bu kadar 8'e 8, 9'a 9, 3'e 3, 5'e 5. Ya bunlar normal şeyler değil beyler. Bir bana mı böyle geliyor? Ne olur bir söyleyin. Yorumlara bir yazın ya. Bunlar gerçekten normal şeyler. Bir tane 8 attım. Onda da adamın 8 atacağı tuttu. Vay anasını satayım. Bak. Bak 9'a 9 bak. Var kanka bu oyunda bir şey var yani. Var, birileri bir mod şuraya geliyor, bizde taşşak geçiyor. Ciddi söylüyorum. 6'ya 7 bak moddan Akif James'e kışkırtma misali. Bunu da kazanıp 1-1 gireceğim. Haydi oğlum. Kanka sen de düşük vuracaksın mı ya? Ne dedin o işe? 6 BGL'de stuck kaldık. Haydi oğlum. Kanka mesela ya. Oğlum sen de bir vursana kanka mesela. Vallahi 6 BGL'de kaldık garip bir şekilde. Sıfır da atamıyoruz. Açsın direkt vuracağım ya. Çok güzel. 10 BGL yaptık. 10 BGL yaptık. Daha da zorlarsam şerefsizim. Tamam şeye baktım da bir sekme var mı diye. Beyler bu videoluk benden bu kadar. Kârımı ettim kaçıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Video like atın, yorum atın. Görüşürüz. Hoşçakalın.